Selamlar. Videomuzun konusu Daron Acemoğlu. Daron Acemoğlu'nun Nobel alması desek daha doğru olur. Nobel'in resmi internet sitesindeyiz ve görüldüğü üzere manşetinde bugün Nobel aldığı açıklanan Daron Acemoğlu'nun da ismini görüyoruz. Diğer iki akademisyen ile birlikte kendisini tebrik edelim. Bizim için de elbette ülke olarak büyük bir gurur. Ekonomi alanında Nobel'e layık görüldü. Bizim de kanalımız borsa üzerine, genellikle borsa, ekonomi, finans üzerine yayın yaptığı için buna da kısaca bir video çekelim dedik. Özellikle şuna değinmek istiyorum. Herkes zaten tebrik ediyor. Büyük bir gurur olduğunu ifade ediyor ama genellikle şöyle baktığımda almış ama neden almış? Buna değinenin pek olmadığını gördüm. Yani Daron Acemoğlu Nobel'i ne yaparak hak etmiş, ne yaparak Nobel almaya uygun görülmüş. Buna yönelik olarak uzun uzadıya açıklamalar var. Buraya tıkladığınızda detaylar veriliyor elbette. Gerek Nobel'e layık görülen şahsiyetler hakkında ve gerekse de bu Nobel'i layık görülmesinin sebebi hakkında. Bu arada Massachusetts Üniversitesi'nde akademisyen olduğunu da görmekteyiz kendisinin. Şöyle biz kısaca değinecek olursak şurada bir özet bilgi verilmiş. Birlikte bendeki İngilizce çok detaylı veya derinlemesine buna yetecek seviyede değil. O nedenle birlikte burayı kopyalayıp Google'da translate ettiğimizde şöyle deniliyor. Kurumların nasıl oluştuğu ve refahı nasıl etkilediğine ilişkin çalışmaları nedeniyle Daron Acemoğlu, Simon Johnson ve James Robinson'a verildi denilmiş. Yani ekonomi dalında Nobel alan Daron Acemoğlu'na bu ödülü kurumların nasıl oluştuğu ve refahı nasıl etkilediğine ilişkin çalışmaları nedeniyle verilmiş. Yine alt paragrafta da ödül sahipleri uzun vadede ülkelerin ekonomik refahını nelerin etkilediğine ilişkin yenilikçi araştırmalara katkıda bulundu. Kurumların refahı nasıl etkilediğine ilişkin içgörüleri, demokrasi ve kapsayıcı kurumları desteklemeye yönelik çalışmanın ekonomik kalkınmanın desteklenmesinde ileriye yönelik önemli bir yol olduğunu göstermektedir denilmiş. Açıkçası Nobel'i almasından ziyade Nobel'i nasıl aldığına odaklanması gerektiğini düşünüyorum. Gerek ülkemizin gerekse borsadaki şirketlerimizin. Zira kurumların nasıl oluştuğu ve refahı nasıl etkilediğine ilişkin çalışmaları nedeniyle deniliyor. Bizim borsadaki şirketler bizim halkımızın refahını maalesef negatif etkilemeye başladı. Özellikle de son 8-10 aydır Katma değer ürettiğini iddia eden şirketlere yatırım yapan yatırımcılarımız, küçük yatırımcılarımız özellikle büyük zararlara uğradılar. O nedenle evet elbette Daron Acemoğlu'yla övünelim. Ancak bunu bir de örnek almaya, kendisini örnek almaya, ne söylediğine, özellikle detaylı olarak pek çok röportajı düşmüştü daha önce medyaya, Türk medyasına da. Bunları okursanız kendisinin teknoloji alanında faaliyet gösteren şirketlerin önemine, diğer alanlarda faaliyet gösteren şirketlerin de teknolojiye yatırım yapması ve bu sayede katma değerli ürün üretmeleri gerektiğine yönelik olarak vurgularına denk geliyoruz. Buna dikkat çektiğini görüyoruz. Bizim şirketler ise maalesef daha çok yukarıdan hisse satalım, düşüncede yatırımcı başının çaresine baksın gibi bir tavır içerisinde. Biraz önce belirttiğim üzere Daron Acemoğlu'na elbette hayırlı olsun Nobel'i. Ülke olarak da sevindik, gurur duyduk. Şirketler de bu sevinmekten, gurur duymaktan daha fazlasını yapmalı ve en azından örnek alarak yatırımcılarına da yardımcı olmaları gerektiğini buradan anlamalılar diye düşünüyorum. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için borsada herkese bol kazançlar.